Onun bunun konuları, cevap yok ki sizde bizde. Her şey aynı, farklı olan düşünceler. Stres, kaygı lazım değil, bizde olan daha beter. Bu ses kaydı size iyi gelsin yeter.
Merhabalar, Onun Bunun konularına hoş geldiniz. Ben ortalama bir insan. Baba Tommy'den kendisine Tommy olarak kısaltacağız.
Ben Baba Tommy. Evet.
Ben ortalama bir insan olsam da bana büyük ihtimal Gallbladder, yani mesane kesesinden Bladder ismini uygun gördüğü için öyle devam eder diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Kafamda olan seslenme biçimi bu.
<laughs> Tommy, peki neden Onun Bunun Konuları? Başlığımız neden Onun Bunun Konuları?
Biraderim, kesin bir e, konudan konuşmayacağız. Oradan buradan, aklımıza estiği gibi. Sıradan insanlar olarak aklımıza gelen şeyleri bizi dinlemek isteyen insanlarla paylaşacağımız bir hobi aracımız bu zaten. Bu şekilde devam edeceğiz.
Yani tabii ki bizim e, beraber şu an içinde bulunduğumuz bir on on iki kişilik bir erkek grubu var. Onlarla paylaşmadan devam ederiz diye düşünüyorum. Hemen şevkimizin kırılmasına gerek yok.
Evet, gururumuzu kırabilirler.
<laughs> Peki e, Tommy, seni tanıyalım mı biraz?
Ben Baba Tommy. İsmimden anlaşılıyor mu bilmiyorum ama anatomiyle ilgileniyorum. Anatomist olmaya çalışıyorum şu an. Onun dışında futbolu seviyorum. Galatasaraylıyım. Galatasaray hakkında bol bol konuşuruz diye düşünüyorum.
Hatta Fenerbahçe ya da Beşiktaş'ı büyük ihtimal konuşmayız. Ben tutup maçını izlemem yani.
Arada bakarım. Yorumumu yaparım. <laughs> Takip edin. Özellikle Fenerbahçe izleyeceğim yani. Mecbur.
Yenilmesinden ikimiz de çok keyif alıyoruz.
Aynen öyle. Onun dışında aklıma anatomideki derken e, aynen.
Anatomideki ilk ayın herhalde şu an.
Anatomideki ilk ayım, yeni başladım. Umarım güzel olur. Anatomi işi en azından tıp fakültesinden bir kurtuluş aracı olarak bakıyoruz buna. <laughs>
Ya bir insan doktorluk okuyup hasta bakmamak istemek için yani gerçekten hastalardan ve insanlardan nefret etmesi gerekiyormuş gibi geliyor bana.
Yani insanlardan nefret etmiyorum, hastalardan da etmiyorum. Sadece bana yakın olmalarını istemiyorum <laughs> diye diyebiliriz.
Mantıklı mantıklı. Biz ikimiz de iki bin on beşte e, üniversiteye girdik. Aynı üniversitede tıp fakültesi bölümünü okuduk ikimiz de. E, birer sene bir farkımız var. Ben bir tık daha önce mezun oldum.
Çalışkansın.
Tommy çalışkanlıkla alakası yok. Tommy arkadaşımız tıp fakültesiyle alakalı bunalımlara girdi. İkimiz de Anadolu çocuğuyuz. İkimizin de ailesi tıp yazmamız konusunda baskı kurmadı ama ikna etti bizi. Ondan sonra Tommy, Tommy buna uygun olmadığına karar verse de iş işten çoktan geçmişti.
Aynen. Aynen. Genel ülkede insanlar yüksek puan alınca ne yapıyorsa biz de onu yaptık. Bazen farklı bir şeyler yapmak gerekiyormuş.
Vizyonsuz iki insan.
Aynen öyle.
Evet, evet, vizyonsuz iki insan olarak tabii ki tıp fakültesini yazdık. Sonra ben mesainin ne kadar boş ve saçma olduğunu düşünüp şu an acil tıp asistanlığı yazdım. İkimiz farklı şehirlerdeyiz. Tommy, ben Ankara'dayım. Ben acil tıp asistanıyım. Aynı zamanda yasal olmayarak botoks yapıyorum. Aynı zamanda da bu çarşamba iş yeri hekimliğine başlayacağım.
<laughs> Bu, bu kadar detaydan sonra bir <laughs> bulunmamız çok zor olmasa gerek diye düşünüyorum.
Bir kurumdan. <laughs> Yok yok. Benim gibi milyon tane benim iş arkadaşım var. Herkes şu an aynı. Çünkü herkes bir şekilde para kazanmaya çalışıyor. Para kazanılmıyor kardeş. Olmuyor. Yani devletin bize verdiği parayla geçinemiyoruz. Tabii bu daha dördüncü dakikadaki söylemlerimizde ne kadar çok devlet yanlısı olduğumuzu da anlamışsınızdır diye düşünüyorum.
Devlet babamız. <laughs> Gerisi hakkında yorum yapmak istemiyoruz.
Yeter, daha fazlasına zaten büyük ihtimal e, içeri alınırız. Aynı zamanda evli olduğum için sürekli de kayıt altına alamıyorum ben. Yani kayda sürekli giremeyeceğim. Çünkü
Maalesef.
ilgilenmem gereken bir eşim olacak. Allah'a şükür daha çocuk yok. Umarım biraz da olmaz.
İnşallah. Bir, ben bir yeğen bekliyorum artık.
Kardeşim sen bir dur. Seni önce bir evlendirelim, sonra ben yeğeni yaparım, o kolay.
Yok. Ben yeğenlerimle hayatımı sürdürmek istiyorum.
<laughs> İkimiz de bol bol Galatasaray'ı, futbolu konuşacağız. İkimizin de futboldan bir bok anladığı yok. Sadece ortalama iki insan olarak konuşacağız. Çok bir şey bildiğimizden değil. Hayattan kendi ikimiz, yani nefret ettiğimiz bazı konular var. Tartıştığımız ve asla ortak görüşümüzün olmadığı bazı konular var. Apple mı Samsung gibi mi çok basit konulardan Türkiye'nin genel haline kadar çok ayrı konulara gideceğiz. Onun dışında tabii ki tepki konuları çekeceğiz. Galatasaray'ın yenilen penaltıları olsun.
<laughs> Hakem eleştirileri.
Ekonomi Bakanı'nın asla asla yani lütfen. Ekonomi Bakanı'nın görevden alınmasından tut, deprem konusuna kadar her şeye anlamadan, bilmeden dalacağız diye düşünüyorum. Bilmeye gerek yok. Cahillik her zaman mutluluktur demişti büyüklerimiz. Bunu yaşadıkça da fark ediyorum ben.
Aynen öyle. Cehalet erdemdir sözünü bayağı iyi bir şekilde yaşıyoruz. Bu klişeler aslını yaşatır modu var ya. Klişelere güveniyorum ben. Hayatta hep klişelere güvenmişimdir. Klişelere inanmışımdır. Doğru oldukları için klişe olduklarını düşünmüşümdür. O yüzden cehalet erdemdir kardeşim.
Klişelerin sadece klişe olduğunu düşünürdüm. Gereksiz ve boş olduğunu düşünürdüm ama yaşadıkça fark ettim gerçekten cehalet mutlulukmuş. Çok bilmek, çok bildiğimden değil ama bilmek insana mutluluk sağlamıyormuş. Tam tersi daha çok dert, tasa sahibi yapıyormuş. O yüzden
Aynen böyle de bilge gibi konuşman. Ferrari'ni ne zaman sattın? Ben sana bunu sorayım o zaman.
kardeşim dünyadaki bilgilerin on binde birine şöyle bir baktım, dedim ki gerek yok. Bıraktım. İşimi yapıyorum, gücümü yapıyorum. Türkiye'de yaşıyorum. Türkiye'yi sevmeye çalışıyorum. Asla Türkiye'den gitmeyi planlamıyorum. Bu şekilde yaşıyorum.
<laughs> Mı?
Gerek yok.
Mı? İnşallah gitmezsin.
Gidecek bir e, göt olduğunu da sanmıyorum ben de. Yani onun için o kadar İngilizcedir, Almancadır çalışıp, kabul almaya çalışıp yirmi altı yirmi yedi yaşından sonra bu kadar kasmak pek benlik değil.
Dil öğrenmeye çalışmak çok zor değil mi? Bazen hep düşünüyorum hani şu Türkçe olsaydı da dil ya da tek dil olsaydı rahat olsaydık yani böyle uğraşmasaydık.
Çok zor. Öyle konuşuyoruz ama çok da dil öğrenmenin bir erdem olduğunu da düşünmüyorum. Bunu ileriki konularda mutlaka konuşalım. Çok kolay bir şekilde bariyerin aşılabileceğini düşünüyorum ben.
Yani gerekiyor yani. Yaz hani normalde karşı karşıya olsan konuşursun bir şekilde hem jestlerle mimiklerle ama yani yazıda mecbur. Gerçi şu an çok gelişti yapay zeka falan ama
Şöyle diyeyim, erişkin acil serviste çalışıyorum. Somalili hastalar geliyor, gelmiyor değil. Ve o an hastanede bazen tercüman on beş dakika yirmi dakika sonra geliyor. E, o gelene kadar adama sen bekle kardeş diyemiyorsun, acil servis orası. İkimizin de yaptığı tek şey şu: Google'ı açıyoruz. Google çeviriden mikrofona basıyor. O bana çeviriyor, ben ona çeviriyorum. O bana çeviriyor, ben ona çeviriyorum. Sonuçta acil serviste işimizi görüyoruz biz mesela.
yani teknolojinin nimetleri umarım gelecekte daha kolay olur. Yani bir de buna ekstra çaba sarf etmek zorunda kalmayız.
Yani gerçekten dil öğrenemeyeceğiz diye tüm hayatımızın etkilenmesi bana saçma geliyor. Boş ver, bu dil konusunu ayrı bir konu olarak cepte tutalım ama ben şuna değinmek isterim. Tüm insanlığın değil ama Türkiye'deki tüm gençlerin hayalini yaşıyorsun. Bir artı bir bir evde cebinde kötü bir olmayan parayla, en azından asgari düzeyin Belirli katlarında olan bir parayla geçinmeye başladın. Bu gerçekten hayal edilebilecek bir hayat mı? Dünyadaki en güzel şey mi?
Burada arkadaşların dikkatini çekmek istediğim şey, az önce devletin verdiği paraya laf eden insanın kalkıp bana <laughs> çok rahat bir bütçem var demesi. Şimdi ne kadar inandık bu arkadaşa, inanıyor muyuz?
Şöyle. En azından yemek yiyebiliyorsun. Açta değil, açıkta değilsin. Araba alamazsın. Başka hiçbir şey yapamazsın ama yemek yiyebiliyorsun.
Evet, yemek yerim, uyuyabilirim. Barınma hakkımı da kullanıyorum, yaşam hakkımı da kullanıyorum. Teşekkürler.
Daha fazlası için de yani yallah Almanya'ya kardeşim. Daha fazlasına gerek yok.
Almanya bizi kıskanıyor.
Gerçekten bir artı bir evde yaşamak nasıl? Güzel mi?
Ya ben zaten önceden de hani üç artı bir evde de iki artı bir evde de hep kendi kullandığım kısım bir artı bir bile etmiyordu. Yani <laughs> teknik olarak kullandığım metrekareye karşılık <laughs> normal yani. Bu bana gayet yeterli şu an.
Yani ekstra bir e, tüm Türkiye'nin hayalini yaşamak mutluluk hissettiriyor mu yoksa aman bir artı bir bir evde yaşıyorsun, gidiyorsun işe geliyorsun, akşam maç varsa maç izliyorsun yoksa Netflix'ten chill yapıp yatıp uyuyorsun gibi mi hissediyorsun? Nasıl geliyor? Hiçbir şey değişmiyor senin için herhalde. Üniversitede de aynıydın çünkü.
Yani ay, hiç, hiçbir şey değişmiyor. Hani önceden şey gibi geliyordu. Hani bir artı bir evde istediğimi yapacağım. Tek başıma takılırım falan ama sanırsam arkadaşların olması daha iyi. Yani uzak bir yerde, arkadaşlarından uzakta. Bu arada ben hani arkadaşlarımdan epey bir uzaktayım şu an. O daha kötü yani. bir artı sıfırda ya da üç artı birde işte dört beş kişiyle yaşamak arkadaşlara yakın bir yerde daha iyi. Öteki türlü şey oluyor. Burada bir artı birin içinde tek başınıza oluyorsunuz. Diğer tarafta üç artı birin içinde oluyorsunuz belki. Kalabalık bir yerde oluyorsunuz veya birkaç kişiyle aynı yurtta yaşıyorsunuz ama dışarısını arkadaşlarla gezdiğiniz için dışarısı komple sizin oluyor. Şu an burası, burada dışarıda ben tekim. Yani her tarafta tekim aslında baktığınızda. <laughs>
Ufak bir hüzünlendirdin gerçekten. Burada üç, ben sizin aranızda ikinci sınıfta daha çok katıldım da.
Hı hı.
iki, üç, dört yani bir dört beş sene hep beraber Ankara'da yaşadık. Tüm arkadaş grubumuz, tüm erkekler olarak. Yani asla karı kız meselesi bile olmadan yaşadık. Şimdi da birisi Sivas'ta. Hadi onu saymıyorum. Çıkıyor arada gruptan zaten. Birisi anasını satayım ta Almanya'ya gidecek. Artık bok görüşürüz onunla.
Artık o da bizi kıskanacak.
Vallahi Almanya'ya gittiği için biz mi kıskanırız, o mu kıskanır bilmiyorum ama Almanya'da da bence karşılaşacağı en büyük zorluk zaten arkadaşsızlık, insansızlık olacak.
Umarım yaşamaz yani. Rahat arkadaş edinir inşallah.
Öyle öyle de bizim şimdi bölümde bir tane asistan arkadaş var. Bizden biraz daha büyük. otuz bir otuz iki yaşında. İsta- e, Almanya'ya gitmiş pratisyen olarak. üç sene sonra küfrede ede döndüm geri diyor. Dedim neden, ne oldu? Yani bizden daha radikal bir insan, daha solcu bir insan. İkimiz de solcu olduğumuzu düşünmüyorum ama o çocuk solcu. Ee, zaten Erdoğan vesaire hükümet durumlarından gitmiş. Kendince hani yaşadığı hayatı sevmeyerek gitmiş. Burada adil bir şey olmadığını düşünüp gitmiş. O kadar yalnızdım, o kadar boş geçiyordu ki zamanlarım deyip çocuk yani şöyle sorgusuz sualsiz geri dönüp TUS'a girmiş. Şu an daha mutluyum diyor. Tamam diyor. Sövüyorsun belki her gün diyor ama en azından sevdiklerimle yanımda olmak güzel bir duyguydu diyor. O yüzden yurt dışı ya da farklı şehirde yaşamanın bence en büyük dezavantajı bu.
Ya yani Türkiye'de sövmeye alışıyor olabiliriz yani. Bir yerden sonra hiç sövmedikçe kendimizi kötü hissediyor olabiliriz. Bu bağımlılığı orada gerçekleştirememiş olabilir arkadaşın. O yüzden geri dönmüştür.
Tabii Türkiye'de sövmek bir artık baba sporu haline geliyor yani. Sövmediğin an diyorsun ki hayırdır lan FETÖ'cü müsün? Yani bu normal bir şey <laughs> geldiği için doğru diyorsun.
Ne?
Yani tanıtım podcast'i diye üç dakikadan daha fazla ne konuşuruz demiştik. Şu an on üç dakika oldu. Bunların kesintisiyle falan on dakikalık kayıt temizdir. İlk baştan insanları sıkmaya gerek yok çok da.
Aynen. Çok detaylı inmeye gerek yok.
Seni yalnız başına gideceğin sinemana uğurlamak istiyorum. İyi seyirler. Hangi filmi izleyeceksin?
Bilmiyorum desem. <laughs> Yani sadece kültürel aktivite olsun diye aldığım bir bilet yani.
Ne demek? Tamam, hangi filmi aldın?
Hem bakmam lazım şu an. Hemen hemen bakmam lazım.
Abi tamamen açıp
<laughs>
<laughs> tamamen açıp rastgele yüz kırk yüz elli lira verdin mi sinemaya?
İşte devlet babamızın verdiği parayla. <laughs>
Baktın para çok geldi, dedin nereye harcayayım? En iyisi dedim bir yüz elli lirasını ben bunu sinemaya çöpe atayım.
E, dedim benim yani eşim yok, çoluğum yok, çocuğum yok. Kendime kültürel aktivite için istediğim parayı ayırabilirim diye düşündüm.
Ve yüz elli liraya bilmediğin, ismini bile bilmediğin bir sinemayı mı tercih ettin?
Aynen öyle. İzledikten sonra anlatırım güzel mi değil mi?
Umarım zevk alırsın.
Teşekkürler. Umarım alırım bakalım. Gidince göreceğiz.
Bakamadın mı hala sinema filminin ismine?
Bakmadım. Hala merak etmiyorum bu arada. <laughs> Sürpriz olsun.
Vallahi merak.
Hani arada öğle yemeğine bakmazsın ya. Gidersin sürpriz olur yersin. E, Tam olarak öyle olsun istiyorum.
Ve o öğle yemeğinde ufak bir tatlı vardır, puding tarzında çikolatalı. Dandik bile olsa o seni mutlu eder.
Yani olabilir. Neden olmasın?
Ben en son sinema filmine iki hafta önce falan gittim. Eşim Gupse Özay'ı çok seviyormuş ve ben kadının adını Özaydın diye biliyordum. Sürekli Gupse Özaydın, Gupse Özaydın diyordum. Neyse. Lohusa diye yani dünyanın en dandik demek istemediğim ama en dandik filmlerinden birini çekmiş. İzlerken böylesin hani be, hmm, evet olabiliyor. Doğru, doğru, doğru. Kesinlikle böyledir falan diyorsun ama Netflix'te milyonlarcası vardı.
Yani zaten filmin teması isminden belli değil mi? Lohusa işte yeni doğurmuş kadınlara çok yüklenmeyelim temalı bir film gibi duruyor.
Tamamen öyle. Yeni doğmuş kadınlara çok yüklenmeyelim. Kadınlar da yalnız olabilir. Erkekler kadınlara yardım etsin. He de hödödö. Başka hiçbir şey yoktu.
Aynen. Zaten bazı filmlerin tanıtım eee P R çalışmalarını izleyince film izlemiş kadar oluyorsun yani.
Oğlum fragmanı izledim. Zaten fragmanda şimdi Lohusa aslında biraz da komedi filmi olarak çıkmış. Fragmandaki tüm her şey zaten komedinin yüzde biriydi. Başka hiçbir şey yoktu yani. Daha doğrusu fragmanda böyleydik. Hmm, olabilir. Sinemada da daha başkası olmadı. Millet kahkaha atıyor, ben böyleyim. Neye güleceğiz? Ve beni biliyorsun, dünyada her boka gülebilen bir insanım. Bazen mimik oynatamadım dedim yani gerçekten yüz elli lirayı keşke dilenciye verseydim de en azından bir e, Hatay usulü dürüm yeseydi. Üzdü.
Hatay dürümün yüz elli lira olması mı üzdü yoksa dilenciye vermediğin para mı seni üzdü?
Dilenciye vermediğim para üzdü çünkü Hatay dürüm yüz elli lira değil kardeş. Dörde bölüyorduk ya eskiden, artık ben ona bölüyorum. on beş lira uygun olabilir, fena değil.
Aynen. Cheddarlı mı cheddarsız mı sorusu aklımda şu an.
Yani ben cheddarlı tercih etmiyorum. Çok yoğun oluyor. Çok böyle bıktırıyor insanı. Bir de Hatay dürümün zaten şöyle bir özelliği var. Sipariş veriyorsun, yiyorsun. Son yudumları kalıyor, diyorsun ki Allah belasını versin, ben bunu niye yedim? Bir daha sipariş etmem. İki ay sonra, iki hafta sonra yine sipariş veriyorsun, yiyorsun.
Nerede o eski sossuz dürümler diyorum ben de.
Nerede o senin yaşadığın yerin güzel dönerleri diyorum ben de ve bugünlük bu kadar yeter. Umarım beğenirsiniz, paylaşırsanız seviniriz. Çünkü biz kendi arkadaşlarımızı dinletmeyeceğimiz için şu an hedef kitlemiz sıfır.
Aynen.
Bakalım.
Gururumuzu kırmayın. Lütfen.
Evet, eleştirilere açık değiliz. Sadece tebriklere açığız. Kesinlikle eleştirel bir düşünce kaldırmak istemiyoruz ikimiz de. Seviniriz buna dikkat ederseniz.
Pohpohlanmayı herkes seviyor. Biz de seviyoruz. Bizi pohpohlayabilirsiniz. Teşekkürler.
Teşekkürler.